Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 2, 3, 3,5 yaş kız çocuklarının giyebileceği basit bir yelek örneğini paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar yeleğimizde bir markanın Rekor isimli ipini ana renk olarak kullandım. Krem rengisini. Diğer iplerimiz ise ona yakın incelikte olan istediğiniz evde kalan yünlerinizden değerlendirmek maksatlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin zevkinize kalmış. Renklerini istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İsterseniz tek renk yapabilirsiniz. İsterseniz iki renk yapabilirsiniz. Ben 3 sıra koydum. Siz bunu 4 sıra 5 sıra yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar tığım 2 numara. İpim belli bir markanın Rekor isimli ipidir. Zincir çekerek ön yakaları 60 tane trabzan üzerine kuruyorum. 4 sıra trabzanımızı gittikten sonra lila renkli kelebeğimi yaptım. 4 sıradan sonra kaydırarak pembe renkli kelebeğimi, 4 sıra sonra tekrar lila rengin hizasında yeşil kelebeğimi yaptım. Arkadaşlar 26 sıra trabzan örerek kol kısmına geldim. Kol kısmında arkadaşlar 6 tane trabzan bırakıyorum. Yakaya geliyorum. Yakada 3 tane trabzanı bir toplayarak tekrar kola geliyorum. Kolda tekrar 3 tane trabzan toplayarak dönüyorum. Kolda bundan sonra dönme yok. Direkt çıkıyoruz. Yakada ise arkadaşlar 3 tane toplaya toplaya hem gelişte ve hem dönüşte topluyoruz arkadaşlar. Toplaya toplaya çıkıyoruz arkadaşlar. Ta ki 30 tane trabzan kalana kadar. 60 trabzanımız vardı. Burada keserek 30 tane trabzana düşürdük. 16 sıraya kadar geliyorum. 16 sırada yakamı 15-15 bölüyorum. 16. sırada ipimi dolamadan tığıma sık iğne yaparak 15 tane trabzanımı gelip 15 tane de buraya çıkıp yaka kavisini vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ön parçamız bu şekilde. Arka parçamız arkadaşlar. Arka yine aynı şekilde 112 tane trabzan olarak yaptım arkadaşlar. 112 trabzanla başladım. Önlerde 8 trabzan örüp 9.ya kelebek, 20 trabzan örüp 21.ye kelebek, 20 örüp 21.ye kelebek ve 9 trabzan kalmıştı.
Arka tarafta ise 3 tane trabzan üzerine kelebek başladım. 20, 21. 20, 21. diye devam etti. Yukarıda ise tam ortaya gelecek şekilde ayarlayarak, sayarak kelebeklerimi koydum arkadaşlar. Arkayı düz çıkıyoruz kola kadar 26 sıra trabzan örüyoruz. 26 trabzanda burada sadece 6 tane bir kez kesiyoruz. Başka kesmiyoruz arkadaşlar. 16 sıra düz örüyoruz. 30 tane ilmeğimizi 16. da 15'e kadar sık iğne ile gelip 17. sırada bir 15 tane trabzan yapıp yaka payımızı bırakıyoruz. Arkadaşlar yakamızı, ilmek sayılarımızı, trabzan sayılarımızı 3'e bölüyoruz. 3 tane 30 tane buraya bırakıyorum. 30 tane buraya bırakıyorum. 15. sırada. 16. sırada 16. sırayı bir kez 30 tane olmak üzere bu şekilde geliyorum. Ve 17. sırada da şurada sadece bir 15 tane trabzan yapıyorum. İki yakada da aynı şekilde. Yaka oyuntusunu vermek amaçlı arkadaşlar. Arkadaşlar yeleğimiz bittikten sonra kenarlarına şöyle zincir batarak istediğiniz bir renkte böyle nakışta yapabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Bir bağcıkla ip yaptım, pompon yaptım. Arkadaşlar pompon yapımını ve kelebeğin yapımını sizlerle bir videomda daha paylaşacağım. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.